Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yepyeni bir video ile beraber karşınızdayım. Bugünkü videomuzda PlayStation üç tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Ee, şey, aslında e, böyle bir video çekmeyi düşünmüyordum ama fakat PlayStation üçü ben bu aleti bir iki hafta önce ne almıştım. Birazcık internette araştırma yapıyordum. Yani bu play, bu aleti biraz araştırıyordum. Derken bir dünya video, yani bir dünya insan farklı farklı videolar gördüm. <clears throat> O videolarda bazı insanlar böyle daha yeni PlayStation üç alıyor. Hatta daha geçen başka bir YouTuber yeni daha yeni PlayStation üç satın almıştı. Ben o da tanıtıyordu böyle. Ben de bir tanıtım videosu çekeyim dedim. Çekmek gibi bir niyetim yoktu ama fakat çekeceğim böyle. PlayStation üç almıştım. Ee, iki hafta önce aldım. İkinci el bir PlayStation üç arkadaşlar. Bu sekiz yüz liraya aldım. Şimdi diyeceksiniz nasıl sekiz yüz liraya aldın? Şimdi bu ikinci el alet ve bayağı aslında adam bunu, bunu bir, birkaç yıldır elinde olduğunu söyledi. Bir tane bina var arkadaşlar şu kenarlarda, benim evime yakın. Spora giderken oranın önünden geçiyordum. Oranın önünden geçerken bir tane şeyle karşılaştım. Yani bunun bununla değil de şey biraz daha eski, yani iki bin altı yılında çıkan PlayStation üç ile karşılaştım. Dükkanı hemen kapının önü, yanında duruyordu. Hatta fotoğrafını şuraya koyarım. Ah, daha yirmi yıllık alet yani. Merakımdan bir fiyat soracaktım. Yani ne kadar satıyor acaba? Yani hala e, kullan, kullanılır mı, kullanılmaz mı diye. Fiyat soracak, sordum. Adam e, fiyat soruna yani işte adama sordum, dedi ki ya hangi hangisini istiyorsun? Play, ikinci el mi istiyorsun yoksa hiç kullanılmamış mı istiyorsun dedi. Ben de böyle biraz abi yok ben satın almayacağım, ben fiyat soracağım sadece dedim. Adam şimdi yeğenim bu, burada büyük indirim yaptım. Bu dedi, bu bina kentsel dönüşüme girecek, o yüzden e, oyunlara ve e, aletlere indirim yaptım dedi. Bu aleti aslında e, bin beş yüz ile iki bin beş yüz arasında bir fiyatla satıyormuş ama fakat bunu pek satın almaya gelen olmamış. O yüzden e, biraz in, daha indirim yapmak istemiş bu alete. sekiz yüze satıyorum dedi. sekiz yüze sat, satıyordu. Ya şunu da artık elime almayayım, bayağı ağırdı çünkü. Ben de merakımdan bir açtım orada. Bir beş dakika kadar oyun oynadım. Abi hakikaten çalışıyor mu yani, bir çalışıyorsa diye. Yani dükkanda böyle bir oynadım bir beş dakika çalışıyor mu diye bir test ettim. Minecraft'ı açtım. Minecraft oynadım. <laughs> Bayağı da çalışıyor bildiğin. Ve ben de alsam mı almasam mı diye birkaç gün boyunca böyle bir düşündüm.
Çünkü e, o yüzden he, yani aslında hep böyle bir oyun aletim olsun istemiştim. Yani PlayStation beş, yani PlayStation beş çıktıktan sonra hep PlayStation'lara bir kafam sarmıştı böyle. Hep PlayStation'ım olsun istiyordum ama fakat alacak kadar çok param yoktu. Aslında vardı da ben o zaman bundan bir iki yıl önce bayağı bir param vardı. Sonra o zamanlar PlayStation'la pek kafa, kafaya düşünmemiştim. O zamanlar çalışıyordum da şimdi çalış, çalışmıyorum işte. Ben daha çok bir bilgisayar oynarım. Daha çok bilgisayar P C'ciyimdir. Ama hep böyle bir aletim olsun istemişimdir. O yüzden ben de aldım bu aleti. İçinde e, oyunlar var. Bir elli tane oyun var. Ama bir, bir, bir iki tanesi açılmıyor. Bazıları da çok eskiden çocuk oyunu. Yani bayağı bildiğin yani sekiz yaşındaki çocuğun oynayacağı oyunlar var işte. Birkaç tane. Bir de arada bazen bunu kiralıyormuş. Bazen mahallenin çocukları gelip bunu kiralıyorlarmış. Bir iki günlüğüne evlerinde tutup oynuyorlarmış işte bunu. Yani onun dışında başka yani hiç de satamamış bunu. PlayStation üçlerin diğerlerine de baktım. Diğerleri sıfır kullanılmamış olanların bile üstü sıfır kullanılmamış olanların üstü bile top, toz, tozluydu. Daha çok PlayStation dörtte PlayStation beşi satın almaya gelenler oluyordu. Bunu da pek satamamıştı. Adam da ben de alayım dedim. Hep böyle zaten hep böyle bir oyun, oyun aletim olsun istemiştim. Neyse ben bu aleti biraz size yakından göstereyim. Size şöyle yapayım. Ha bu arada binaya ne oldu diye soracaksınız şey. Vallahi bina kentsel dönüşüme girecek de ne zaman girecek bilmiyorum. Vallahi adam dükkanı kapattı fakat kentsel dönüşüme girmedi bina. Binanın üstüne kocaman bir kentsel dönüşüme girecek yazısı var da ne zaman girecek bilmiyorum. Benim bu oturduğum mahalledeki çoğu bina kentsel dönüşüme giriyor. Hatta bu apartman bile kentsel dönüşüme girecek. Ama ne zaman girecek bilmiyoruz. Öyle bekliyoruz. Şimdi ikinci el olduğundan dolayı bunda birazcık çizik, çizikler var. Çizikler var. Şöyle göstereyim. Ya diğer tarafında çok çizik yok da burada çizik var bakın. Şurada hatta şurada bir şey boya mı gitmiş yoksa sürülmüş mü bilmiyorum. Buranın rengi gitmiş. Şurasında küçük bir çizik var. Hafiften çizikler var. Şurası, şurada bayağı büyük bir çizik var. Dokununca da anlaşılıyor.
Yani çizikler var. Bir de şu köşelerde biraz sürtünmeler olmuş. Şurada da olmuş. Su ön kısmında falan sıkıntı yok. Su kenarında çizikler var ama küçük küçük var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Her neyse. Bir de su arkasını da göstereyim. Su giriş kısımlarında birazcık çizikler var. Ama onlar pek bir sıkıntı yapmaz. Ben bir de bunun arkasını, arkası derken şey, altını göstereceğim. Bu alt kısmında bakın. Su alt kısmının bu kısmında sıkıntı yok. Su kısmında ya sıkıntı yok da şey, birazcık buraya bir şeyler yapıştırılmış. Bakın mesela şurada PlayStation üç yazısının üstünde şurada bir şey yapıştırılmış. Plastik bir şey var. Çıkarmıyorum çünkü çizmek de istemiyorum. Bir de şuraya da bir şeyler yapıştırılmış buraya da. Ve su kenara sökülmüş. Bu yani köşesi yani bu, bu köşelerde sabit tutma şeyleri olur. Sabitleştirici artık adı her neyse. Burası sökülmüş. Nasıl sökülmüş bilmiyorum. Şimdi şunu düzelteyim. Ha, bu arada bunun PlayStation üçün beş kilo olduğunu söylüyorlar. Yani orijinali beş kilo da bu kaç kilo bilmiyorum ama ağır. Şimdi bir de dual e, kolları göstereyim. Şimdi iki farklı kolum var. Şimdi ben bundan bahsediyorum. Bu sağlam. Bunun hiçbir sıkıntısı yok. Vallahi hiç sıkıntısı yok. Çalışıyor baya basbaya. Yazıları falan şöyle anam parmaklarım. Şöyle yakından da göstereyim. Herhangi bir sıkıntısı yok. Çalışıyor bu. Bu da çalışıyor. Fakat bunda bir sıkıntı var. Yani bakın. Bunu sallıyorum. Bir şey yok. Bunu sallıyorum. Bunun içi açılmış, bir şey olmuş. Yani parçası mı yerinde yerine oturmamış yoksa bir şey mi olmuş bilmiyorum. Bir de üzerindeki yazılar biraz silinmiş. Sony ile e, Start yazısı hafiften silinmiş. Bakın şu bir şuradakine bakın. Bir de buradakine bakın.
Bunda buna bir şey olmuş. Yani çok uzun bir süre kullanılmış bu, o kesin. Hatta ben videoya başlamadan önce biraz bir açtım şöyle. Böyle çal-, bununla oynadım. Bu çalışıyor, sıkıntı yok. İki kolda çalışıyor. Bir de şöyle iki farklı oyunum var. Crysis iki, G T A e, Episode from Liberty City. Bu Crysis iki bir beş yıldan fazla bir sürede bizde duruyor. Bunu biz, e, bizim bir tane Blur'ümüz vardı. Blur'u PlayStation oyunlarını açıyor zannediyorduk da açmıyordu. Neden açmadı bilmiyoruz. Bu da yıllardır duruyor. Ben bunu taktım. Açılmadı. Yani açıldı da siyah ekran verdi. Hep siyah ekranda durdu. Hiç açılmadı. Niye bilmiyorum. O yüzden bir şey de diyemedim. Ha bakın hatta şurada yazıyor. Blurry Disc yazıyor. Blurry de açılabilir yani. Ama açılmadı. Ben bunu şey, o aldığım dükkana bir de böyle bir PlayStation üçü aldığım dükkana da bir de şöyle bir oyun aldım. Evet, aslında G T A dört falan alacaktım da G T A dört yokmuş. Bu vardı. Bu ama bu bir kullanılmış mı bilmiyorum. Şurasında bir çatlak var. Ee, bunu şey G neydi bu? G T A dördün D L C'si, D L C'si iki, iki farklı D L C'si var. Bunu alayım dedim öylesine. Bir tane baş, bir de farklı bir sadece o kadar aleti alayım, bir de böyle farklı bir oyun alayım dedim. Bir ara G T A dördü de almayı düşünüyorum çünkü G T A dört PlayStation üçte daha güzel olur belki. Hep bilgisayardan oynayıp diyordum. Bir de PlayStation'da oynasam daha güzel olur. Şimdi ben e, bu aleti bir şeye takacağım. Televizyona takacağım. Size de bir göstereyim. Aleti taktım. Ee, şimdi çalıştıracağım. Şöyle gözünüzün önünde bir çalıştırayım dedim. Ha, bu arada bunu kiralıyorlar demiştim ya. Ee, anlamayanlar varsa diye bir sorayım. Ee, kiralamak şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi bu aleti kiraladın. Ama şey, şimdi kiraladın, evine götürdün. Ha bak şöyle açılıyor. Ya bir de şöyle bir şey var. Bunu ne zaman açsan hep tarih yaz kısmı diye bir şey var. Niye tarih niye otomatikmen kendini yazmıyor bilmiyorum. Hep hep böyle başlat, başlatıyor. Hep saati ve tarihi yazıyor. Niye, ulan niye hep tarih yazıyor, yazıyor anlamıyorum. Neyse. Ee, PlayStation kiralaması şöyle bir şey. Yani hala doğru mu anlatacağım bilmiyorum. Ben eskiden kiralamıştım. Şimdi satan yere göre de fiyat değişiyor belki, bilmiyorum. Gittiğin yere atıyorum bu PlayStation'ı bir iki günlüğüne kiralayacaksın ama fakat şimdi kiralayacaksın ya, şimdi oraya telefon numaranı da vereceksin, T C'ni de vereceksin. Yani parasını da ödeyeceksin. Şimdi atıyorum iki günlüğüne ödedin, iki günlüğüne kullanacaksın. O zaman bir üç yüz lira vereceksin. Yani doğru mu söylüyorum bilmiyorum. Ben e, bundan bir beş altı yıl önce bir tane PlayStation dört kiralamıştım.
Bir günlüğüne kiralamıştım da ne kadar ne kadar ödemiştim bilmiyorum. Play ne kadar ödediğimi hatırlamıyorum. Cebimde bir iki yüz lira vardı. Babamla beraber gelmiştim. Ama şey ne kadar ödediğimi harbi çok hiç hatırlamıyorum. Abimle beraber Infamous Second Son'ı oynamıştık. Buradan saati ayarlıyorum. Hatta abim de PlayStation dört kiralamıştı var. Saat kaç lan? Heh, kırk altı. God of, God of War'ı falan oynayıp bitirmiştik ama gece oynayıp bitirmiştik sırf merakımızdan. Aslında şey, bu videoyu birazcık uzun yapacaktım. Bu videonun yanına bir de şey inceleme videosu falan gösterecektim de. Yani PlayStation üçün tarihini anlatan bir video falan çekecektim. Ama sonra şey vazgeçtim ondan. Bunu ayrı bir videoda anlatırım dedim. Çünkü videoyu biraz uzun uzun sürsün istemiyorum. Hatta çünkü bir yandan da bayağıdır da video atmıyorum YouTube'a, o yüzden. Şimdi şurada şey, ben şu oyunlar kısmına gireyim. Bakın bu oyunlar kısmına burada bayağı da bir oyun var. Şuna şaşırdım. G T A San Andreas'te şaşırdım. G T A San Andreas valla ben PlayStation ikide var da PlayStation üçte olacağını hiç bilmiyordum. PlayStation üçte olduğunu görünce şaşırdım. Hatta oyunu, oyunu bayağı da bir oynadım. Ee, benim merak ettiğim PlayStation üç oyunları var. Yani Uncharted oyunu var. God of War var. God of War serisi PlayStation üç versiyonları. Ee, başka neydi? Neydi lan adı? Call of Duty var. Call of Duty'yi PlayStation üçte oynamayı bayağı merak ediyorum. Assassin's Creed oyunları var. Burada Assassin's Creed Rogue var. Ama oynamadım henüz. Başka neydi lan? Bir oyun daha vardı. Heh, The Last of Us var. The Last of Us, gerçi şu an serisini çekiyorum. Hatta bir, bir dört beş video çektim. Ama çektiğim videolardan bir tanesi arızalı çıktı. O yüzden bir süredir atamadım, kusura bakmayın. The Last of Us'ın PlayStation üç versiyonunu bayağı bir merak ediyorum. Çünkü PlayStation üç, üçe özel çıkmıştı. Fakat sonra bir yılda bir yıl sonra PlayStation dörde remastered olarak gitmişti. PlayStation üç versiyonunu da merak ediyorum bayağı. Aynen. Neyse. O yüzden şimdi artık videoyu kapatıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara yazsanıza sizin hangi oyun aletleriniz var? PlayStation mı, Xbox mı, Nintendo mu, hangi oyun aletleriniz var? Yani varsa yorumlara yazın. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.